Hazal Subaşı ve Erkan Meriç çifti Adını Sen Koyun 2 sezonunu birlikte başa vuran güzel oyuncularımız yeniden dizi ekranlarına dönüyorlar. Savaşçı dizisinde yer alacak olan Erkan Meriç ve Çukur dizisinde yer almış olan Hazal Subaşı'nı yeniden ekranlarda yeni dizide görmek isteyenler yeni videolarda İnşallah bu haberi size ulaştırırız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.